Yılbaşının ya da Noel'in kutlanılmasının hükmü nedir? Hz. İsa'nın doğumunun seneyi devriyesi olduğu iddia edilen Noel'in kutlanması ya da miladi yılın seneyi devriyesi olduğu iddia edilen yılbaşının kutlanılması İslam hukukuna göre haramdır. Bir Müslümanın kesinen sakınması gereklidir. Bu eylemin haram olmasının sebebi küffara teşabüh ve ikinci olarak da küffarın örfü, küffarın şiarı olan bir eylemin Müslümanlar tarafından kabullenmesidir. Zira bununla alakalı, yani kafirlere benzeme ile alakalı, onların eylemlerini benimseme ile alakalı Allah Teala ayeti kerimede وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ buyurmaktadır. Yani ey iman edenler, zulmeden kişilere benzemeyin, eğer benzeyecek olursanız bu durumda ateş size dokunur buyurmaktadır. Bu konuyla alakalı, yani gayrimüslimler için değerli olan günleri Müslümanın kutlamamasıyla alakalı kitaplarımızda Allah Resulü'nden şu hadis-i şerif rivayet edilir. Allah Resulü Medine'ye gittiği zaman da Nevruz ve Mihrican kutlandığını görünce Allah Teala size bundan daha hayırlı Ramazan ve Kurban Bayramı olarak iki bayram verdi buyurmaktadır. Diğer hadis-i şerifte Allah Resulü her kim mecusilerin bayramını kutlayacak olursa, ona bir değer atfedecek olursa bu durumda onlarla haşrolur buyurmaktadır. Bundan dolayı Noel gibisi ya da yılbaşı gibisi, her ne kadar bunlar birbirinden farklı olduğu iddia edilse de bunlar kaynak olarak gayrimüslimlere ait olduğundan dolayı bir Müslümanın kesinen bunlardan sakınması gerekir. Kaldı ki yılbaşı gibi veya bu Noel gibi eğlencelerde her türlü haramın işlenmesi, her türlü fuhşiyatın, her türlü yasaklanmış olan şeylerin çiğnenmesi de bir Müslüman açısından bu eylemin ne kadar sakıncalı olduğunu göstermektedir. Sanki Allah Teala yokmuş gibi, Mevla'nın emirleri, yasakları, nehyettikleri hiç yokmuş gibi bu şekilde bir kayıtsız bir eyleme girişmesi Müslüman açısından vebal olacaktır. Hiç olmazsa bu gecede Müslüman tarafını belli edecektir. Müslüman ben gayrimüslimlere değil, isyan edenlere değil, Mevla'ya boyun eğenlerden tarafayım diye tarafını belli etmelidir. Ve bu gecede Müslüman onların eğlencelerine veya değer atfetmiş oldukları bu geceye protestosunu, boykotunu uygulayıp geceleyin erkenden yatmalıdır. Bu geceye özel herhangi bir yiyecek, içecek, program, davet yapmamalıdır. Normal sıradan günleri ne ise Müslüman bu şekilde yapmalıdır. Hatta geceleyin erkenden de yatmalıdır. Bunun dışında eğer bu geceye zerre bir değer atfedilecek olursa bu Müslüman açısından büyük vebal olacaktır.